Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir İngilizce videosuyla karşınızdayım. İngilizce'de en sık, en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara, fiillerin çalışma mantığına bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler öğreniyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz, cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin 91. videosuna geldik. To save, korumak, kaydetmek karşılıklarını Türkçe'ye veren fiili çalışıyoruz. Daha önce İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini bir videoda çıkardık. Bir giriş videomuz var. O videonun kartını da biraz sonra eklerim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verirseniz sevinirim. Haydi başlayalım. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Giriş videomuzun kartını ekleyelim. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. Serimizin 91. videosundayız. Artık serimizin sonlarına geldik. To save, korumak. Fiilimiz Türkçe'ye korumak, kaydetmek, kurtarmak karşılıklarını verir. İki tane basit cümleyle başlayalım. We have to save nature and animals. Doğayı ve hayvanları biz korumalıyız. Burada have to var, zorunda olmak ya da meli, malı karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Fiilimiz burada nature, doğa ve animals, hayvanlar. We have a chance to save ourselves. Kendimizi kurtarmak için bir şansımız var. Burada to have fiili var, sahip olmak. Bir şansımız var. Şöyle şöyle yapmak içindeki için karşılığını düşünebiliriz. Fiilimiz burada, bu da kendimizi demek. Giriş cümlelerinden anladığınız gibi fiilimiz kolay bir fiil. Çalışma mantığı çok kolay. Şimdi detaylara başlayabiliriz. To save fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yine yıldızımızı atalım. Bu serinin her videosunda tam bu aşamada aynı şeyi söylüyorum. Mutlaka iyi bir, güzel bir kelime defteri hazırlayın. Öğrendiğiniz kelimeleri, terimleri, deyimleri, atasözlerini, hatta hoşunuza giden cümleleri Yazıp ezberlemeye çalışın. Çok faydalı olacaktır. Save from, from, den kurtarmak demek. Save one's honor ya da save someone's honor, birinin onurunu kurtarmak demek. Save the world, world dünyayı kurtarmak. Save to, kaydetme yeri anlamını da veriyor Türkçe'ye. Fail to save, kaydetme hatası. Save oneself, kendini, kendi namusunu kurtarmak demek. Save on, bir de saved var. İkisinin de Türkçesini yazmadım. Save on, saved. Bu çok kolay. Sonunda ed var. Kaydedilmiş demek bu. Kaydedilmiş. Save on, israf yapmamak demek. İsraftan kaçınmak gibi. İsraf yapmamak. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Save from, den korumak demek. Save one's honor, birinin onurunu korumak. Save the world, dünyayı korumak. Save to, kaydetme yeri. Fail to save, kaydetme hatası. Save oneself, kendini, namusunu korumak. Save on, israf yapmamak. Saved, kaydedilmiş demek. Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler cümle tercümeleriyle fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenip pekiştirelim. Doctors worked hard to save her. Doktorlar onu kurtarmak için çok uğraştı, çok sıkı çalıştılar. Kimi? Onu. Onu dediğimiz kişi bir kadın. Buradan anlıyoruz. Fiilimiz burada. Cümlenin zamanı ne? Bakın ed var. Past simple değildi, geçmiş zaman. His family worked hard to save Rex from his financial problems. Ailesi Rex'i mali sorunlarından kurtarmak için çok çalıştı. Yine aynısını kullandım. Sıkı çalıştı. Kurtarmak için Rex'i from den dan'ı verdi bakın. Den dan. Onun maddi sorunlarından. Our family will do anything to save us from problems. Ailemiz bizi sorunlardan kurtarmak için her şeyi yapar, yapacaktır, öyle düşünelim. Şimdi böyle cümlelere ben kalıp cümle diyorum. Olduğu gibi alıp ezberleyip uygun başlıklarda kullanabilirsiniz. Videolarda geçen hangi konuyu çalışırsak çalışalım, hoşunuza giden cümleleri, atasözlerini Türkçe karşılıklarıyla birlikte alıp, yazıp, ezberleyip uygun başlıklarda kullanabilirsiniz. We must take measures to save our children from home accidents. Çocuklarımızı ev kazalarından korumak için önlemler almalıyız. Ev kazaları burada. Take measures, önlem almak.
Fiilimiz burada. Burada bir tane mülkiyet sıfatı var. From, den, dan karşılığını verdi. Hadi cümleleri tekrar bir okuyalım. Doctors worked hard to save her. Doktorlar onu kurtarmak için çok çalıştılar, çok uğraştılar. His family worked hard to save Rex from his financial problems. Ailesi Rex'i mali sorunlarından kurtarmak için çok çalıştı. Our family will do anything to save us from problems. Ailemiz bizi sorunlardan kurtarmak için her şeyi yapar, yapacaktır. We must take measures to save our children from home accidents. Çocuklarımızı ev kazalarından korumak için önlemler almalıyız. Yine örnek cümlelerle devam ediyoruz. Do not forget, don't forget to save your work on the computer often. Bilgisayarda çalışmalarınızı sık sık kaydetmeyi unutmayın. To save, kaydetmek, işlerinizi, çalışmalarınızı bilgisayarda. Bakın burada often var. Türkçe sık sık karşılığını verdi. Bu ne? Bu sıklık zarfı. İngilizce sıklık zarfları, adverbs of frequency konusunu çalıştığımız videonun kartını buraya ekliyorum. Basit ama önemli bir konu. İzlemediyseniz mutlaka videoyu izleyin ve çalışın. Wearing a seat belt can save many lives. Emniyet kemeri takmak birçok hayat kurtarabilir. Bakın burada fiilimiz var. Kurtarmak anlamında kullandık. Burada can var. Modal. Ebilmek karşılığını Türkçe'ye verdi. Bir sürü hayat. Seat belt, emniyet kemeri. Bakın giymek gibi kullanılıyor. Emniyet kemeri takmak. Your disk full, unable to complete save operation. Diskiniz dolu, kaydetme işlemi tamamlanamıyor. Şunu biz virgülle değiştirelim şöyle. Diskiniz dolu, kaydetme işlemi tamamlanamıyor. Save operation, kaydetme işlemi. If you want to save money, you must find a way to cut spending. Para biriktirmek istiyorsanız harcamalarınızı kısmanın bir yolunu bulmalısınız. If you want to save money. Para biriktirmek, para saklamak istiyorsanız you must find, bulmalısınız bir yolunu paranızı çarçur etmeyi kesmenin. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. Do not forget ya da don't forget to save your work on the computer often. Bilgisayarda çalışmalarınızı sık sık kaydetmeyi unutmayın. Wearing a seat belt can save many lives. Emniyet kemeri takmak birçok hayat kurtarabilir. Your disk full, unable to complete Save operation, diskiniz dolu, kaydetme işlemi tamamlanamıyor. If you want to save money, you must find a way to cut spending. Para biriktirmek istiyorsanız harcamaları kısmanın bir yolunu bulmalısınız. Şu cümle çok güzel olmamış gibi sonradan virgülle böldük. Şuraya tekrar yazalım. Diskiniz dolu, your disk is full diyebiliriz. Yani bir to be gerekiyor orada. Diskiniz tamamen dolu. The save operation cannot be, şuradan devam edeyim. Cümlenin devamı şurada. Completed diyebiliriz hemen. Completed. Cümleyi bu şekilde de söyleyebiliriz. Hatta bunu da bir tekrar okuyalım. Your disk is full. The save operation cannot be completed. Diskiniz dolu, kaydetme işlemi tamamlanamıyor. Hadi devam edelim. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Sonra videomuzu tamamlarız. Would you ya da would you? Would you like to save your changes? Değişiklikleri kaydetmeyi ister misiniz? To save your changes. Yaptığınız değişiklikleri. Save it for a rainy day. Onu zor günler için sakla. Yağmurlu bir gün için sakla. Bakın İngilizce'de kullanılan bir ifade bu. Alıp bu şekilde Türkçe karşılığıyla ezberleyip uygun yerlerde kullanabilirsiniz. Ya da save it for you, kendine sakla. Biri bir şey söyledi. Save it for you, sen onu kendine sakla diyorlar. Bu şekilde kullanılabiliyor. We all need to do our part to save the planet. Gezegeni kurtarmak için hepimiz üzerimize düşeni yapmalıyız. Our part, kendi payımıza düşeni yapmalıyız. Kendi payımıza düşeni yapmalıyız. To save the planet. Ve son örnek cümle. We have to learn to save water resource. Su kaynaklarını korumayı öğrenmek zorundayız. To save, korumak, su kaynakları da burada bakın. Water resource. Have to var. Meli, malı zorunda olmak. Learn fiili öğrenmek. Şuraya bir yıldız atalım. Daha önce biz would like ifadesini çalıştık bir videoda, like to diye. Videonun kartını buraya ekliyorum. Buradan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Cümleleri tekrar bir okuyalım. Would you like to save your changes? Yaptığınız değişiklikleri kaydetmek ister misiniz? Save it for a rainy day. Zor günler için sakla. Rainy, yağmurlu demek aslına bakarsanız. Yağmurlu günler gibi. Save it for you. Kendine sakla.
We all need to do our part to save the planet. Gezegeni kurtarmak için hepimiz kendi payımıza düşeni, üzerimize düşeni yapmalıyız. We have to learn to save water resource. Su kaynaklarını korumayı öğrenmek zorundayız. Ve the end of the video. Geldik videomuzun sonuna. Serimizin 91. videosunda to save, korumak, kurtarmak, saklamak karşılıklarını Türkçe'ye veren fiili detaylı bir şekilde çalıştık. Fiilin Türkçe karşılıklarına baktık. Fiilin çalışma mantığına baktık. Fiille oluşturulan terimler, ifadeler öğrendik ve farklı örnek cümleler, cümle tercümeleriyle iyice pekiştirdik, çalışmamızı tamamladık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bu serinin devamında gelecek videolardan, farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.